Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli basın mensupları, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve şahsım adına meclisimizi saygıyla selamlıyor. kırk üçüncü meclis toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepiniz bu dünyada faniyiz ve tüm faniler bir gün ölümü tadacaklardır. Ancak bazı ölümler gerçekten ardında hem büyük bir hüzün hem de hoş bir seda bırakır. İşte bu hafta başı kaybettiğimiz ülkemiz sanayinin öncülerinden Kipaş Holding kurucusu, değerli büyüğümüz Hüsnü Öksüz'ü kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. O bizlere her zaman ağabey olmuş, yol göstermiş, mütevazi ve alçak gönüllüyle örnek teşkil etmiş, şehrimizin ve sanayimizin gelişiminde önder olmuştur. Allah kanı kanı rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sayın Başkan ve değerli meclis üyeleri, sizlerin de malumları üzerine global ölçekte yaşanan parasal ve ekonomik daralmanın yanında FETÖ tarafından yapılan hain darbe girişimiyle birlikte artan faiz ve döviz kurun sorunları ülkemizi KOBİ'lerin olumsuz etkilemiş ve finansal erişimi zorlaştırmıştır. KOBİ'lerimizin üzerindeki yüksek faiz baskısını azaltmak, finansal daralmayı ortadan kaldırmak ve ticari hareketlilik sağlak, sağlamak amacıyla oda ve borsaların katılımı ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin öncülüğünde oluşturulan Nefes Kredisi kampanyasına finansal kaynak sağlamak, sağlayarak odamız üyelerinin kullanımına sunulmuştur. Bu kaynak düşük faiz oranı ile işletmelerimizin nakit sorunlarını çare olacaktır. Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın Kahramanmaraş programları kapsamında ilimiz iş dünyasının makro ölçekli sorunları ve çözüm önerilerini kapsayan ve enerji ve S G K prim teşvikinden O S B'lerin sorunlarına, Pakistan ile yapılacak serbest ticaret anlaşmasından kentsel dönüşüme, şehrimizi ilgilendiren on iki maddelik bir rapor sunulmuştur.
Türkiye ile Pakistan arasında imzalanması düşünülen serbest ticaret anlaşması ile ilgili bir rapor hazırlanarak tekstil ürünlerinin bu kapsama dahil edilmemesi gerektiğini ve bunun vergi avantajı ile birlikte ithalatı artırarak Kahramanmaraş ekonomimize çok büyük zarar vereceğini, Türkiye'nin son on yılda tekstil sektörüne yaptığı otuz milyar T L yatırım, bir milyona yakın istihdam, yirmi altı milyar dolar ihracatı ile yirmi milyar dolara yakın dış ticaret fazlasının Pakistan ile yapılacak serbest ticaret anlaşması ile riske atılmaması gerektiğini anlattık. Ve bu raporu Sayın Başbakan Yardımcımıza, Ekonomi Bakanlığı'na, ilimiz tüm milletvekillerine, Türkiye Odalar Birliği Başkanlığı'na, Sayın Başkan Rıfat Hisarcıoğlu'na ileterek onların da desteğini talep ettik. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak İstanbul Beşiktaş'ta meydana gelen çevik kuvvet polislerine ve sivil halka yönelik saldırının ardından güvenlik güçlerimize sahip çıkmak ve manevi desteğimizi hissettirmek adına Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürümüz ve Çevik Kuvvet Şube Müdürümüzü ziyaret ederek başsağlığı diledik. Türkoğlu ilçemizde bazı temaslarda bulunarak İlçe Kaymakamı Serdar Kartal ve Belediye Başkanı Osman Okumuş ziyaret ettik. Burada Türkoğlu ekonomisi ve devam eden yatırımlar, O S B ve lojistik merkezi gibi çalışmalar hakkında bilgi alarak görüş alışverişinde bulunduk. Geçtiğimiz günlerde dolar üzerinden ülkemiz ekonomisinde oynanan küresel finansman, finansal operasyona karşılık olarak Cumhurbaşkanımızın çağrısı ile birlikte Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak bütün yabancı paralarımızı Türk lirasına çevirerek çevirdik ve medya aracılığıyla da milli paramıza sahip çıktığımızı kamuoyuna ilan ettik. Rekabetin ve değişimin insan üzerindeki baskısının en üst seviyeye çıktığı günümüzde insanların iş hayatında daha stressiz ve verimli bir çalışma psikolojisine kavuşması amacıyla konuşmacı Hakan Mengüç'ün sunumuyla pozitif düşünce ve stresten kurtulma konulu bir seminer düzenlenmiştir.
Kahramanmaraş'ta inovasyon kültürünü geliştirerek firmalarımızı katma değeri yüksek ürünlere yönlendirmek amacıyla inovasyon uzmanı Salih Keskin'in sunumuyla inovasyon kültür eğitim, kültürü eğitimi ve atölye çalışması organize edilmiştir. Üyelerimizin pazarlama ve markalaşma faaliyetlerindeki stratejik çeşitliliği artırmak ve farklı bakış açısı kazandırmak amacıyla Esra Bakaş'ın Başak'ın sunumuyla pazarlama yönetimi ve markalaşma eğitimi, KOBİ niteliğindeki firmalarımızın kalkınmasını sağlayacak Ar-Ge ve inovasyon alanındaki çalışmalarını teşvik etmek üzere Avrupa Birliği'nin ve ülkemizin desteklerinden daha fazla yararlanılması amacıyla A B fonları ve Ar-Ge inovasyon destekleri konulu bir seminer organize edilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Vodafone Vakfı ve Türkiye Bilişim Vakfı işbirliği ile yürütülen her ilde bir kadın girişimci ile yirmi ilde uygulanacak Girişimcilikte Önce Kadın Projesi kapsamına Kahramanmaraş'ın dahil edilmesinin gerek projenin etkinliğinin artırılması, gerekse ülkemiz ekonomisine katkısının maksimize edilmesi açısından çok yararlı olacağı değerlendirilmesiyle Milli Eğitim Bakanlığı ile müracaat yazısı göndermiştir. Son olarak değerli meclis üyeleri, iki bin on yedi odamız bütçesi de beş milyon üç yüz elli bin lira olarak yönetim kurulumuzca bağlanmış ve bugün meclisimizin onayına sunulmuştur. Hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar meclis üyelerimizi saygıyla selamlıyorum.